Sayın Başkanım, bu seçimde neden ittifak yapılmadı?
Şöyle cevaplayayım bunu. Geçen seçimde niye ittifak yapıldığıyla beraber açıklarsam belki daha iyi bu seçimde niçin bu tavır içerisinde olduğumuz anlaşılabilir. Geçen seçimde bizim ittifak yapmamızın temel gerekçesi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin değiştirilmesiydi. Dolayısıyla sisteme olan itirazımızdan dolayı biz diğer siyasi partilerle bir araya geldik ve bu gelişimizle biz işte güçlendirilmiş parlamenter sisteme Türkiye yeniden e, e, o sistemle yönetilmesine sağlayarak Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin oluşturduğu olumsuzlukları ortadan kaldırmayı hedefliyorduk. Tabii bu sonuç itibariyle on dört Mayıs'ta, yirmi sekiz Mayıs'ta milletimiz bir karar verdi. Bu kararla birlikte mevcut iktidar iş başında kalmayı sürdürüyor. Biz e, o dönemdeki gerekçemiz buydu. Bugün de biz e, diğer siyasi partilerle de, yani onlar da ayrı ayrı seçimlere giriyorlar biliyorsunuz. Biz dedik ki çok açık bir şekilde bunu yeni de söylemedik, seçimlere yakın da söylemedik. Hemen yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra yerel seçimlerle ilgili değerlendirmeler yapılmaya başlandığında Genel Başkanımız ilk etapta biz seçimlere kendi logomuzla, kendi adaylarımızla gireceğiz açıklamasını yaptı. Arka planında bu var. Yani dün sisteme dönük eleştirimizden dolayı biz bir ittifak yaptık. Bugün ise bir yerel seçimdir. Kendi adaylarımızla, logomuzla seçime gidiyoruz.